Değerli izleyenler, Rojava ile ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Bir yandan anlaşma zemini hazırlanırken bir yandan bir, her an bir entegrasyon anlaşması imzalanacak derken bu akşam saatlerinde büyük çatışmalar yaşandı Halep'te. Halep'in Şeyh Meksud ve Eşrefiye mahalleleri var biliyorsunuz. Kürt mahalleleri. Bu Kürt mahalleleri büyük tanklarla ablukaya alınmış durumda. Akşam orada büyük çatışma da yaşandı. Görüntüler var değerli izleyenler. Ve gece saatlerinde Türkiye'den de oraya büyük bir sevkiyatın gerçekleştirildiğine dair görüntüler paylaşıldı. Bütün detayları hazırladım ben değerli izleyenler. Birazdan YouTube'da elbette ki yayına geçeceğim. Diğer haber başlıkları var. Mustafa Karasu'dan açıklama var. Yine <clears throat> Türkiye'deki gelişmelere bakacağız ve bir cami bombalanmıştı dün biliyorsunuz. Onlarca kişi yaşamını yitirmişti. Ona ilişkin yeni gelişmeler var. Üstleyen, o eylemi üstlenen parti de açıkladı. Yani açıklama yaptı. Biz üstlendik dedi. Ee, çok ilginç detaylar var. O yüzden birazdan YouTube'da canlı yayına geçiyorum. Adem Karacoban YouTube kanalına gelin. Bütün detayları birlikte yorumlayalım. Görüşmek üzere.